Herkese selam abelyalarım. Bugün size saç sallanma nasıl yapılır videosu çekiyorum. Önce karakterinizin saçını böyle bu şekilde ayırmanız lazım. Sonra bunu şeffaf PNG olarak kaydediyoruz. Bunu kapatıyoruz. Bunu şeffaf PNG olarak kaydediyoruz. Bunu da kapatıyoruz. Bunu açıyoruz. Şeffaf PNG olarak kaydediyoruz ve tamam. Şimdi Alight Motion'a giriyoruz. Bu arada uygulamanın adını soranlar çok oluyor. Şöyle hemen yazalım. Şuraya da. Şöyle yazılıyor bakın. Motion. Evet, bu şekilde yazılıyor. Şöyle silelim bu katmanı, neyse. Buradan proje oluştur diyoruz. Bu şekilde yapıp oluşturuyor. Şimdi önce arka saçı koyuyoruz. Galerimde bir şey yokmuş. Bu yüzden gösterebilirim. Çocuk kıyafetleri videosu çekecektim. O yüzden burada bir sürü çocuk kıyafeti falan var. Sonra bunu ekliyoruz. Son olarak da bunu ekliyoruz ve gördüğünüz gibi karakterimiz tam oluyor. Sonra şunları bir dakika kapatmalıyız. Bunu pivot noktası bakın. Şimdi taşı ve çevire geliyoruz. Bunu açıyoruz. Buna bir tane daha tıklıyoruz. Böyle. Ve buradaki nokta gözüküyor. Bunu şöyle bir ayar yapıyoruz. Bir dakika, nasıl olmuş bakmak için. Tamam, güzel olmuş. Şimdi bunu açıyoruz. Bunun da pivot noktasından böyle yapıyoruz. Nasıl olmuş? Bir dakika, olmamış bu. Biraz daha yukarı kaldırırsak eğer olacak. Evet, oldu. Şöyle tekrar açalım bu katmanları. Evet, böyle tam güzel oldu. Şimdi buna giriyoruz. Sonra buna tıklıyoruz. Hatta bir dakika, kalemini açayım şeyin. Şimdi şunu. Evet, sonra tıkladığımızda şuna basıyoruz. Evet, şimdi basalım. Sonra bunu yapmak için Pro'su gerekiyor bu arada Alight Motion'un ve APK indirmeniz gerekiyor daha kolay yapılması için. Sonra burada da ya da aynı şeyden ekliyoruz. Burada şöyle yapıyoruz.
Bir dakika, evet. Burada da böyle yapıyoruz. Sonra arasına geliyoruz ve şuna tıklıyoruz bakın. Sizde pro yoksa bunu yapamayabilirsiniz bu arada. Ama prosuz yapımı da gösteririm herhalde sonra. Tıkladıktan sonra şuna tıklıyoruz. APK indirebilirsiniz HappyMod'dan. Sonrasında ona tıkladıktan sonra da bakın şuna tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Evet. İzleyelim. Bu arada sizden bildirimler geliyor. Ve böyle oluyor. Şimdi öbürünü de aynı şeyleri yapıyoruz. Buna geliyoruz. Bunu ekliyoruz. Bunu ekliyoruz. Burada böyle yapıyoruz. Burada böyle yapıyoruz. Geliyoruz. Bunu ekliyoruz. Bunu ekliyoruz. Ay bir dakika, yanlış bir şey yaptım. Tamam, oldu. Ve gördüğünüz gibi böyle bir sonuç çıkıyor. Bence kötü birazcık ama deneyebilirsiniz. Çok kötü de değil. Evet, sevgililerim, görüşmek üzere. Bay bay.